Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir sponsorumuzun tanıtımı var. Ee, biliyorsunuz ki Türk Gaming Community adında bir Discord sunucusu var. Bunu Discord'da paylaştım. Bu sunucuya girerseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda burada yazdığı gibi bu topluluk geleceğin en yüksek geri dönüşe sahip şans oyunu sitesidir. En az yüzde kırk geri dönüş yapacaktır. Yani bu Robux'lar için veya başka oyunların paraları için olabilir. Mesela Valorant'ta V P, Roblox'ta Robux. Ee, kasa açıyorsunuz. Kasadan çıkan miktarda size Robux veya oynadığınız oyunun parasını veriyor. Ee, şu anda ücretsiz şekilde bit alabiliyorsunuz. Yani bu sitenin bakiyesi diyeyim, öyle diyeyim. Şu anda ücretsiz şekilde alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken Discord sunucularına gelmek. Neyse videomuza geçelim. Hepinize video selam dostlarım, ben Tan. Arkadaşlar bugün konum başlıklarını gördüğünüz üzere bugün Roblox'ta Mart ayında çalışan tüm promo kodları size göstereceğim. İlk önce e, şuraya bir promo kod ya promo kod yazalım şöyle. Sayfamız geldi. Şimdi bu sayfa ilk önce Spider Cola yazacağız. Bunları ben daha önce kullanıldı zaten burada diyor, daha önce kullanıldı diye. Sonrasında e, Tweet Roblox gördüğünüz gibi yazıyoruz. Bunları da kullanıldı diyor. Bunlar sitede alınabilen kodlar sadece. Şimdi size oyunda alınan kodları hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geldik. Açıklama kısmında verdiğim linke girerek siz de bu oyuna gelebiliyorsunuz. Bakın böyle bir yer var. Buraya girip E yazıyorsunuz ve kodu temizliyorsunuz. Şimdi ilk kodumuz Boardwalk. Şöyle girelim ve başarıyla kurtarıldı dedi. Badge'imiz de geldi. İkinci kodumuz ama şöyle Things Go Boom. Bunu da şöyle hemen girelim. Başarıyla kullanıldı ve yine badge'imiz geldi. Üçüncü kodumuz ise Particle Wizard. Bunu da hemen kullanalım ve başarıyla kullanıldı. Badge'imiz tekrardan geldi. Son kodumuz ise F X Artist. Bunu da hemen kullanalım. Şöyle badge'imiz de geldi ve şimdi eşyaları size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi envanterimize geldik. İlk önce Spider Cola'yı size göstereyim. Böyle yanınızda pet gibi duruyor. Tatlı iş bence. Ee, sonrasında e, Twitter kuşu var bir tane. The Bird Size diye ismi. Bu da e, sağ tarafımızda öyle tatlış bir şekilde duruyor. Sonrasında Ring of Flames var. Bu da kuyruk gibi bir şey arkadaşlar. Öyle arka tarafınızda e, yani sarı bir avatarınız varsa bence kullanılır. Arka tarafınıza böyle koyarsınız. G S Aura benim en sevdiğim, çünkü karakterimin renginde biraz da. Arkanızda böyle yani aura ya, normal aura işte öyle particle gibi efekt yani. Sonrasında e, böyle iki tane kolunun üstünde kitap var. Yani sanki büyü, bunlar büyülü kitaplarmış gibi sizin takip ediyor. Sonrasında bir tane tatlı çantamız var. Şöyle de o da böyle garip, bu çok beğenmedim ama yani bedava sonuçta eşya. Neyse bu videoda bu kadar diyelim. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.